Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle peçete dekupaj yapacağız. Öncelikle malzemelerimi sayayım. İstediğiniz desenli bir tane peçete. Ben dekupaj tutkalı kullanmadım. Ahşap tutkalım var. Onu kullanacağım. Aynı işlevi görüyor. Tabağımız desenli olduğu için Rich'in şöyle bir boyasını kullanacağım. Beyaz. Başka bir renkte kullanabilirsiniz. Makas. 2 adet fırça. Biri tutkal için, diğeri boyamak için. Şöyle bir jüt ipim var. Şöyle bir çadır bantım var. Ve silikon tabancası. Siz evdeki malzemelerden de istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Öncelikle benim tabağım desenli olduğu için boyamak istiyorum. İyice karıştırıyoruz. Ve döküyoruz. Ve tabağımızı hızlıca boyuyoruz. Şöyle. Porselen bir tabak benimkisi. İsterseniz böyle süngerle falan da boyayabilirsiniz. Her yerine şöyle güzelce boyuyoruz. Çok fazla detay yapmanıza gerek yok. Ben şu desenler kapansın yeter, çünkü zaten peçete kapatacak. Şöyle, evet. Böyle her yerini boyuyoruz. Evet. Oldukça kapandı şimdilik. Bu biraz kuruyacak. Kuruduktan sonra da tutkalı uygulayacağız. Ondan sonra görüşürüz. Evet, tabağımız kurudu. Şimdi onun üzerine peçetemizi yapıştıracağız. Öncelikle birazcık tutkalımızdan boşaltıyoruz. Ve her yere yediriyoruz tutkalımızı tabağa. Peçete güzelce yapışabilsin diye her tarafa yedirmemiz lazım. Biraz daha dökelim.
Evet, tutkalı her yeri sürdükten sonra peçetemizi sadece bir kat kalacak şekilde ayırıyoruz. Diğer katları işimize yaramıyor. Şöyle. Benim mutfağım kırmızı diye ben kırmızı seçtim. Siz kendi dekoratif yerinize göre seçebilirsiniz. Şöyle bir ortalıyorum ve içten dışa doğru çekiyorum. Böyle yerleştirdikten sonra tutkalla üzerinden geçeceğim tekrar. Bu şekilde. Ahşap tutkalı şeffaf olduğu için göstermiyor. Merak etmeyin. Her yerine sürüyoruz. Kabarcık hiç kalmasın. Hava baloncuğu kalmayacak şekilde dikkat edin orasına. Sonra çabuk yırtılır, çirkin gözükür. Evet. Şimdi bunun da kurumasını bekleyeceğiz. Daha sonra tekrar görüşeceğiz. Evet, tabağımız hazır. Şimdi arkasını yapacağız. Ben şöyle kenarlarını kestikten sonra buraları yapıştırdım. Kimisi sıfıra sıfır yapıyor. Ben öyle hoşlanmıyorum. O yüzden şimdi arkasına nasıl bir kulp yapacağımı göstereceğim. Jüt ipimizi bu şekilde doluyoruz. Şöyle. Şuraya bol miktarda, takacağımız yere bol miktarda silikon sıkıyoruz. Üstüne bunu yapıştırıyoruz. Bu şekilde. Tabii elimizi yakmıyoruz. <laughs> Üstüne de silikonumuzu yine böyle bol miktarda döküyoruz ki iyice yapışsın. Evet. Daha sonra bu çadır bantı, iyi bir bant olmasına dikkat edin lütfen. Şu kısmı yapalım.
Şöyle büyükçe bir parça kesiyoruz. Üzerine yapıştırıyoruz. Şöyle sıkıca yapıştırıyoruz. Ve ben bunu bir süre bekletiyorum. İyice yapışması için, iyice dolması için. Hemen asmayın. Hemen asmayın. İyice şöyle yapıştırın ve bekletin. Beklettikten sonra da asabilirsiniz. Tabağımız hazır. En son halinde birazdan paylaşacağım.